Merhaba, Borsada Bir İnci YouTube kanalıma hoş geldiniz. yirmi üç Ağustos iki bin yirmi Pazar. Her zamanki gibi genel senetlerimizi değerlendirmek üzere sizlerle birlikteyim. İlk senedimiz Aselsan. Aselsan'da görmüş olduğunuz gibi yeşil bantın üzerine çıktıktan sonra o bölgede doldurmaya devam ediyor ve sarı direncimizi geçebilirse dedik, yukarıda yirmi altmış beş bölgesini yirmi birli fiyatlara doğru bir atak gelme ihtimali oluşabilir demiştik. Ama gördüğünüz gibi yeşil ve sarı bölge, yani çizdiğimiz şu sarı kanalda doldurma devam ediyor. Yani bu sarı kanalın altına düşüş olmadığı sürece de burası da en alt bölgesi on altı seksen beş bölgesi. on altı seksen beşlerin altına bir düşüş olup da kapanışlar olmadığı sürece tekrar dönerek bu kanalın üstünü, yani on sekiz ellileri zorlayarak geçmeye çalışabilir. Geçerse de tabii ki üst bölge olan şuradaki bölgemiz olan en yüksek gördüğü on dokuz on beş direnci, e, yine çalışabilir. O bölgenin üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber de daha yu-, yukarıya gitme ihtimali olan bir duruma gelebilir Aselsan. Diğer senedimiz Garanti Bankası. Garanti Bankası'nda görmüş olduğunuz gibi şu sarı kanalı çizmiştik. Sarı kanalın üzerine geçip kapanışlar yapabilirse üst bölge olan yeşil bölgesi yedi kırk beşleri geçip devam etme ihtimalinden bahsetmiştik. Ama gördüğünüz gibi sarı kanalı, yani kanalın üst bantını geçememiş oldu ve tekrar geri çekilme geldi. Ama bu bölgede yatay yaparak şu bölgeyi doldurmak isteyebilir. Yani kısada en önemli desteği altı yetmiş. altı yetmişlerin altında kapanışlar olmadığı sürece yedi kırk beş bölgesini zorlamaya devam edebilir. yedi kırk beşlerin üzerinde yapacağı kapanışlarla da sekiz sıfır beşe atak gelebilir. Ama, e, en önemli desteği olan altı yetmiş bölgesinin altında kapanışlar yaparsa Garanti Bankası'nda yeni bir tehlike ve daha alt bölgeler gerçekleşme ihtimali de olabilir. Onun, o yüzden altı yetmiş desteğini her zaman için stop olarak göz önünde bulunmakta fayda var. Diğer senedimiz Kardemir D. Gördüğünüz gibi Kardemir D'de de sarı kanalı çizmiştik tekrar yukarıya bir atakla beraber ve üçlü fiyatların üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber bu sarı kanalda yükselişini devam ettirip üç elli bölgesine bir atak gerçekleştirebilir demiştik. Ve bu hafta için en güzel hareketi yapan Kardemir D oldu. Ee, şu anda da üst bölge olan, yani üçlü fiyatların üzerinde kapanışlarını gerçekleştirmiş oldu. Ve üçlü bölgenin üzerinde kaldığı sürece de atağını devam ettirebilir düşüncesindeyim. Tabii en önemli desteği kısada iki doksan bölgesi. iki doksanların altında kapanışlar olmadığı sürece bu ataklarını devam ettirebilir görüntüsü var Kardemir D'de.
Diğer senedimiz Türk Hava Yolları. Türk Hava Yolları da gördüğünüz gibi yeşil bölge önemli direnç konumunda demiştik. Yani on bir yirmi sekizler, on bir otuzlar halen daha bu bölgenin üzerinde kapanışlarını gerçekleştiremedi. Ama önemli olan şuradaki kısadaki sarı kanal çalıştığı sürece de, kanalda kaldığı sürece de çok fazla bir sıkıntı olacak görüntüsü vermiyor. Gördüğünüz gibi kanalın altına kapanışlara daha geçmedi. O kapanışlar olmadığı sürece de on sekiz yirminin üzerinde, on sekiz otuzun üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber on ikili fiyatlara doğru tekrar bir atak gerçekleştirebilir Türk Hava Yolları ve on iki bölgesinin üzerine yapacağı kapanışlarla da on üçlü bölge olan e, yüksek, en yüksek gördüğü kısadaki on üçlü bölge olan on üç otuzlara doğru atağını gerçekleştirebilir düşüncesindeyim Türk Hava Yolları'nda. Bir diğer senedimiz Tüpraş. Tabii ki Tüpraş'ta hatırlarsanız şu bölgede sarı ve yeşil çizgiyi çizip sarı bölgenin altında kapanışlardan sonra çift dip ihtimalinden bahsetmiştim. Ve bu bölgede verdikten sonra bu olay gerçekleşti. Çift tipten sonra gördüğünüz gibi yeşil bölgeye kadar bir yükseliş geldi ve üzerinde e, her ne kadar üzerinde kalamasa da o hedef gerçekleşip aynı şekilde bir satış da Cuma günü için e, diğer yani e, yeşil bölgenin üzerinde yapamadığı kapanışları şu mavi kanal bölgesi olan bu bölgede yaptığı sürece, kaldığı sürece daha aşağılar söz konusu olmadan buradan tekrar dönüş yaparak yukarı ataklarını gerçekleştirebilir düşüncesindeyim Tüpraş'ta. Yani Tüpraş'taki en önemli bölüm artık şu kanalın e, çalışıp çalışmayacağıdır. Bu kanal çalışırsa da e, Tüpraş e, yukarı ataklarını büyük ihtimalle devam ettirebilir. Yani kısadaki en önemli destek bölgesi olan şu bölgenin altına e, düşüş yapmaması gerekiyor. Yani seksen bir yetmişler veya en fazlası kanalın alt bantı olarak da şu bölgedeki seksen otuz bölgesi en önemli destek bölgesi. O bölge kırılmadığı sürece Tüpraş'ta burada tutunduktan sonra tekrar yukarı ataklar gelme ihtimali belirebilir. O yüzden bu şekilde güncellememizi yapalım Tüpraş'ta. Diğer senedimizde Petkim. Bakın Petkim'de de şu yukarı çizgiyi hedef vermiştik. Bu bölgeden sonra dönüşüyle beraber açıklanan haberlerle tabii ki Tüpraş ve Petkim'de bu haberden etkilenerek yukarı hareketini gerçekleşti. Kanalın üstünü test etmiş oldu ve tekrar onaya geliyor. Aynı Tüpraş'ta olduğu gibi Petkim'de de önemli olan şu alt bölge olan, kanalın altı olan e, bu bölgenin altına düşüş yapmadığı sürece burada yapacağı yataylıktan sonra tekrar yukarı hareketleri başlatabilir Petkim. Bu bölgedeki kanalın en önemli desteği de üç doksan beşler. Yani üç doksan beşlerin altında kapanışlar olmadığı sürece daha aşağılar söz konusu olmaz düşüncesindeyim Petkim'de.
En son senedimiz Ereğli. Ereğli'yi verdiğim tarihten itibaren gördüğünüz gibi Ereğli'de yukarı hareketler kanal içerisinde devam ediyor. Tabii kanalın dışına çıkarsa daha hızlı hareketler olacak, yukarıda e, olursa daha hızlı hareketlere geçebilir. Kan önemli olan sekiz on beş desteğinin altında kapanışlar olmadığı sürece bu kanalın üstü olan bölgeleri dokuz elli veya onlu fiyatlara kadar olan bölgeyi test etmesiydi. Yukarı hareketlere en azından kanal içerisinde başlamış oldu. Artık kısa da takip edebileceğimiz direnç dokuz elli bölgesi ve en önemli desteği de sekiz elli bölgesi olarak takip edebiliriz Ereğli'de. Web adresim borsada birinci nokta com, ziyaret edebilirsiniz ve buradan e, Twitter, Periscope ve Facebook yayınlarımı da izleyebilirsiniz. Ve e, WhatsApp ve Telegram için de formu doldurup göndermeniz yeterli irtibat kurmak için. Twitter adresim de mega altmış üç kırk iki gördüğünüz gibi buradan da takip edebilirsiniz. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Selamlar, saygılar.